Abi Gelmiyoruz serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün şahane bir rota yapacağız sizlerle. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün Anadolu yakasının Boğaz şeridinde sürüyor olacağız. Ve bu yola nereden başlayacağız? Bakın size göstereyim. Şöyle arkama döndüğümde göreceksiniz. Evet, Üsküdar'da Salacak sahildeyiz. Kız Kulesi'nden başlatacağız bu rotamızı. Kız Kulesi de biliyorsunuz Boğaz şeridinin en önemli simgelerinden, en önemli uğrak noktalarından biri. Biz de bugün bu yolculuğumuza, bu rotamıza buradan başlıyor olacağız. Bu serinin diğer bölümlerinde İstanbul'un bol virajlı ve bol manzaralı yollarında sürüyorduk. Bugünse yaptığımız rotada virajlardan ziyade hem manzaraya, hem tarihe, hem doğal güzelliklere doyuyor olacağız. Yolculuk sırasında da geçtiğimiz yerlerle ilgili olarak ufak ufak bilgiler vermeye çalışacağım size. Buraya kadar gelmişken denizi görmeden başlamak olmaz. Şimdi sizi deniz kenarına indireyim. Hem Kız Kulesi'ni bir yakından görelim, hem şöyle Boğaz manzarasını bir iyice seyredelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, sabahın ilk ışıklarıyla Boğaz aydınlanıyor. Şöyle göstereyim size. Bugün 1 Ocak 2025 yılın ilk günü. Karşıdan çok fazla güneş geliyor. Oraya doğru bakamıyorum ama şimdi bugün hava da biraz soğuk. O yüzden burada çok fazla oyalanmayacağım. Şöyle sizlerle birlikte Boğaz'ı da görmüş olduk. Tekrar yukarı geçelim. Rotamızın özelliklerini görelim ve ondan sonra yolculuk başlasın. Şimdi her bölümde olduğu gibi kısaca bir rotamızın özelliklerine, nerelerden geçtiğine ve kaç kilometre uzunluğunda olduğuna bakalım. Sonrasında da ekipmanlarımızı giyelim, motorumuza atlayalım ve yolculuk başlasın.
Abi Gelmiyoruz serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün çok özel bir rotada sürüyoruz. İstanbul Anadolu yakasının sahil şeridinde, Boğaz şeridinde sürüyor olacağız. Bol bol deniz manzarası, bol bol parklar, korular, bol bol tarih ve bol bol mimari içeren bir rota olacak. Elimden geldiğince size buraları anlatmaya çalışacağım. Birkaç haftadır Abi Gelmiyoruz videosu çekemiyordum biliyorsunuz ki. Çünkü yeni motorumu kullanmayı bekliyordum. Bu motosikletle de ilk videomuz olacak. Vallahi bu vesileyle de bir hayırlı olsun. Maşallah kardeşim, tekerine taş değmesin şeklinde farklı farklı dualarınız, dilekleriniz varsa onları da kabul etmiş olalım. Az evvel Kız Kulesi'nde açılışımızı yaptık. Şimdi buradan şöyle kuzeye doğru denizi solumuza aldık. İlerlemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi çok özel, çok farklı bir rota olacak. Sol tarafta iskeleleri görüyoruz. Sağ tarafta Mimar Sinan'ın eseri Mihrimah Sultan Camii.
Biraz da trafik var. Tabii tatil günü olunca insanlar deniz kenarına gelmiş. Şimdi şu kalabalığın içinden yavaşça uzaklaşalım. Paşa Limanı'na doğru ilerliyoruz. Açılışta da bahsettiğim gibi bugün bol gezmeli bir rota yapıyor olacağız. Abi Gelmiyoruz serisinin başka bölümlerinde, mesela Hacıllı bölümünde, Darlık Teke bölümünde ya da Polonezköy bölümünde daha çok viraj yaptığımız rotalarda sürmüştük. Evet, o yolların da manzarası çok güzeldi. Genellikle orman manzarasından ibaretti o yollar. Bugünkü bölümümüzde daha çok geziyor olacağız. Daha çok tarihi yapıları görüyor olacağız. Deniz manzarasını görüyor olacağız. Ve dediğim gibi böyle buram buram İstanbul'u hissettiğimiz bir rota olacak. Paşa Limanı'ndayız şu an. Sağ tarafta İstanbul Devlet Tiyatrosu Üsküdar Tekel sahnesini görüyorsunuz. Eski bir fabrikadan dönüştürülmüş, şu anda tiyatro sahnesi olarak kullanılan bir bina. Bakın burada da Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesisi olan Paşa Limanı Kafe'yi görebiliyorsunuz. Bu parkla beraber Paşa Limanı Kafe'de gelip oturabileceğiniz, dinlenebileceğiniz, uygun fiyatlara bir şeyler yiyip içebileceğiniz güzel bir mekan. Şimdi bugün rota boyunca bu şekilde hem tesisleri, sosyal tesisleri göreceğiz, hem sahildeki parkları göreceğiz, hem de geçtiğimiz yollar boyunca saraylar mı dersiniz, camiler mi dersiniz, tarihi yapılar mı dersiniz? Böyle bol bol bize eşlik ediyor olacak. Şu anda hava 6 derece, saat 10:20. Bu yollara henüz gölge düşmediği için yerler de biraz ıslak görüyorsunuz. O yüzden temkinli gitmeye çalışıyorum. Evet, şimdi de Kuzguncuk'a geldik, görüyorsunuz. Şöyle sağ tarafa biraz çevireyim kameramı. Çarşının içinde birçok kafeler, mekanlar, gelip oturabileceğiniz yerler var. Kuzguncuk'ta İstanbul Anadolu yakasının en çok hafta sonları gelinen, insanların gelip bir şeyler yiyip içtiği yerlerinden biri. Şimdi geçtiğimiz yollarda görüyorsunuz sağlı sollu yalılar ve köşkler bize eşlik ediyor. Biz de şöyle Boğaz Köprüsü'ne doğru ilerliyoruz. Köprünün altından geçeceğiz. Yani anlatılacak, gösterilecek o kadar çok şey var ki kaçırmamaya çalışıyorum. Bir tarafta dediğim gibi saraylar, bir tarafta çok güzel semtler, gelip bir şeyler yiyip içebileceğiniz yerler. Rota boyunca bunları da anlatmaya çalışıyorum ki size. Sadece gelip motosiklet sürmek değil, bunun dışında neler yapabilirsiniz, geldiğinizde nereleri görebilirsiniz, nerelerde oturabilirsiniz, bunlara da değinmiş olayım istiyorum. Evet, sol tarafta görüyorsunuz köprünün tam altı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü. O yüzden şöyle yukarıdan dönüş yapacağız. Sahil şeridinden kısa süreliğine ayrılıyoruz burada. Evet, az evvel diyordum yollar henüz ıslak, hava soğuk, güneş buralara vurmamış. Bu yüzden temkinli gidiyorum diye. Ama sadece yolların ıslak olması değil temkinli gitme sebebim.
Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bu motosikleti yeni aldığımı açıklamıştım ve de henüz ehliyetim gelmediği için motosikleti süremediğimden bahsetmiştim. Heyecanla ehliyetimin gelmesini ve bu motosikletle yollara çıkabilmeyi bekliyordum. Dün ehliyetimi aldım. İlk defa motosikletimi sürerek kendi evime getirdim ve bugün de ilk kez böyle bir sürüş yapıyorum sizlerle. Dolayısıyla motosikletin dinamiklerine de çok fazla hakim değilim. Yani hem zeminden dolayı hem de ben motosiklete yeni yeni alışıyor olduğum için biraz daha dikkatli sürmeye çalışıyorum. Zaten az evvel bahsettiğim gibi bu yollar işte Hacıllı gibi, Darlık Teke gibi viraj yapacağınız, böyle iyice gaz açarak gideceğiniz yollar değil. Burada gerçekten etrafınızdaki tarihi dokuyu hissederek, Boğaz'ın o güzel havasını içinize çekerek, belki de böyle salına salına etrafı izleye izleye gideceğiniz yerler. Tabii ki motosiklet sürerken her zaman önümüze bakıyoruz, yolumuza bakıyoruz ama yani böyle bir yerde olup da insanın etrafı izlememesi gerçekten çok zor. Şimdi yanından geçtiğimiz saray Beylerbeyi Sarayı biliyorsunuz. 19. yüzyılda Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılıyor. Bugün de müze olarak kullanılıyor. Şöyle çok göremiyoruz ama buraya bir görselini koyalım. Dediğim gibi bugün de müze olarak kullanılıyor. Mutlaka gelip ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir saray. Yıllar yıllar önce ilkokulda ya da ortaokuldayken bir geziyle gelmiştik sanırsam. Orada rehberin bize anlattığı bir şey vardı. 32 odalı saray diye. Onu hiç unutmuyorum. Niyeyse o sayı aklımda kalmış. O zaman çok büyük gelmişti bana. Tabii İstanbul'da ondan çok daha büyük başka saraylar da var ama oraya gittiğimde nasılsa böyle çok farklı gelmişti bana. Beylerbeyi'nin çarşısının içinden geçtik bu bölümde de. Nereye gidiyoruz? Kokoreç cenneti Çengelköy'e doğru gidiyoruz. Bugün dediğim gibi bu motosikletle ilk defa sürüş yapmaya çıktığım için, aynı zamanda ilk defa çekim yaptığım için kameranın açısı nasıldır, görüntü nasıldır, bu öndeki cam ne kadar görüntüyü kısıtlıyor, bunları tabii ki çok bilemiyorum. Biraz da böyle ilk deneyim videosu olacak bu bölüm. Umuyorum güzel bir içerik çıkar sizler için. Evet, Çengelköy'ün içindeyiz. Kumpirciler, wafflecılar, kokoreççiler. Burası da insanların özellikle akşamları geç saatlerde kokoreç yemek için geldiği uğrak noktalardan biri. Yine şöyle yalılarla, köşklerle çepeçevre bir şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Çengelköy'ü geçtikten sonra da Boğaz'ın en efsane, en güzel yapılarından biri olan Mektebi Fünunu İdadiye ya da Kuleli Askeri Lisesi olarak bildiğimiz bu güzel binanın önünden geçiyoruz. Bakın şöyle kamerayı iyice kaldırıp göstermeye çalışıyorum size. Sol tarafta da balıkçılar ve müthiş bir boğaz manzarası.
Burası 1845 yılında kurulmuş bir lise aslında. Sonrasında 1872'de buradaki binasına taşınıyor. Zaman içerisinde sürekli savaşlardan ve ülkenin içinde bulunduğu durumlardan dolayı farklı farklı yerlere taşınıyor buradaki eğitim kurumu aslında. Sonrasında tekrar yerini buluyor ve biliyorsunuz 2016'da 15 Temmuz sürecinden sonra tüm askeri liseler gibi burası da kapatılıyor. Ve 2022-23 yıllarında sanırsam Milli Savunma Üniversitesi'nin Yabancı Diller Yüksekokulu olarak tekrardan faaliyete geçiyor. Dolayısıyla günümüzde hala aktif fakat bizim bildiğimiz şekliyle Kuleli Askeri Lisesi olarak değil, dediğim gibi üniversitenin Yabancı Diller Yüksekokulu olarak faaliyet gösteriyor. Çok kıymetli, çok güzel, Boğaz'ın imza görüntülerinden biri diyebiliriz Kuleli Askeri Lisesi için. Arkamdaki araç biraz istekli, ona şöyle yol vereyim çünkü ben salına salına gidiyorum. Onu da engellemiş olmayalım. Kuleli'yi geçerken Kuleli'nin üstünde de Kandilli Rasathanesi var. Boğaziçi Üniversitesi'nin biliyorsunuz depremler ve jeolojik hareketlerle ilgili araştırmaları yapan, ülkeye verileri sağlayan önemli kurumlardan biri. Rasathane demişken de Kandilli semtine doğru şöyle bir giriş yapıyoruz. Benzer şekilde Avrupa yakasının Boğaz şeridini de ayrı bir bölüm olarak yapmayı düşünüyorum. Orası da gerçekten çok güzel, çok keyifli bir rota. Karaköy'den başlayıp Sarıyer'e kadar neredeyse böyle sürekli denize sıfır sürebileceğiniz çok güzel bir rota orası da. Ayrı bir bölümde orayı da ele alırız. Bakın sağ tarafta da Cemile Sultan Korusu'nu görüyorsunuz. Geride kalan bölümde Fethi Paşa Korusu'nu da geçtik. Yol boyunca sol tarafınız deniz ama sağ tarafınızda da farklı farklı korular var. Gelip buralarda mola verebilirsiniz. İçeri girip şöyle güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz. Sadece motosiklet sürmek değil bu rotanın bize sundukları. Evet, yol biraz daha sakinleşti burada. O yüzden ben de arkamda kimse olmadığı için artık iyice salına salına gidiyorum ki etrafı güzelce izleyebileyim. Şimdi burada görüyorsunuz Üsküdar bize güle güle diyor ve artık Beykoz ilçesinin sınırları içerisine giriyoruz. Bakın burada da yine eski bir köşk. Sol tarafta Küçüksu Mesire alanını görüyorsunuz bakın. Bu da yine rota içerisinde gelip oturabileceğiniz yerlerden biri. Evet, Anadolu Hisarı bizi karşılıyor Beykoz yönüne döndüğümüzde. Anadolu Hisarı 1395 yılında Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılıyor biliyorsunuz. O dönemde Boğaz ticaretini kontrol edebilmek adına Bir güç sağlayabilmek adına Osmanlı Devleti'ne buraya konumlandırılıyor. Şu anda da görüyorsunuz müze olarak kullanılıyor. Yine gelip ziyaret edebileceğiniz Boğaz'ın kıymetli eserlerinden biri. Şimdi bugün yapmış olduğumuz rota Beykoz'da son buluyor. Fakat Abi Gelmiyoruz serisinin 5. bölümünde Anadolu Feneri, Anadolu Kavağı tarafına doğru sürmüştük. Dilerseniz oradaki yollarla birleştirebilirsiniz Beykoz'dan sonra. Ya da ben sahili, denizi, manzarayı gördüm, şimdi de biraz viraj yapmak istiyorum derseniz Beykoz'dan yukarı çıkıp Polonezköy rotasıyla birleştirebilirsiniz. O rotayı da biliyorsunuz 2. bölümde ele almıştık. Yani bu seriyle görüyorsunuz İstanbul'da her tarafı karış karış geziyoruz. Birbirine bağlanabilecek rotalar yapıyoruz. Bu seri tamamlandığında bir rehber gibi, bir ansiklopedi gibi kalsın istiyorum orada. İstanbul'da güzel sürüşler yapılabilecek, manzaralı, bol virajlı, motosiklet sürüşüne uygun rotaların tamamını işleyebilmek, rotaların tamamında çekim yapabilmek ve sizlerle paylaşabilmek istiyorum. Umarım siz de faydalı buluyorsunuzdur bu rotaları, bu Abi Gelmiyoruz bölümlerini. Ben gerçekten çok keyif alıyorum bu videoları çekerken, bu kayıtları yaparken. Çünkü hem motosikletimle güzel yollarda sürmek her zaman çok keyif veren bir şey benim için. Hem de sizlerle bir şeyleri paylaşabilmek, bu yollarla, bu rotalarla ilgili bilgileri az evvel dediğim gibi böyle bir kayıt altına alabiliyor olmak çok keyifli bir şey. Bu seri ne zaman sonlanır, ne zaman son haline gelebilir bilmiyorum tabii ki. Çünkü İstanbul içindeki rotalar sınırsız. Kendinize çok farklı yollar, çok farklı sürüşler hazırlayabilirsiniz. İstanbul bu açıdan çok uygun değilmiş gibi gözükse de dışarıdan aslında motosiklet sürüşüne, virajlı yollara, orman manzarasına çok açık bir şehir. O yüzden bize de böyle pek çok sürüş imkanı sunuyor. Şimdi de Kanlıca'nın içinden geçiyoruz. Biliyorsunuz Kanlıca yoğurduyla meşhur. Canınız yoğurt çekerse de gelip bu rotayı yapabilirsiniz. Güzel bir Kanlıca yoğurdu yiyip yolunuza devam edebilirsiniz. Şimdi Kanlıca'yı da şöyle geçiyoruz. Bakın burada Kanlıca sahilinde balıkçıların gelip balık tuttuğu bir bölüm var. En çok burada tutuyorlar. Ben tabii ki bu işten çok anlamam, bilmem. Niye burada tutuyorlar, burada özel olarak ne fark var bilmiyorum ama kalabalık genellikle hep burada oluyor bakın. O kadar çok kişi gelmiş ki artık bir tane bile araç park edecek yer kalmamış. Tabii siz buraya motosikletinizle geldiğinde ne olacak? İstediğiniz yere çekeceksiniz ve park sorununuz kalmayacak. O yüzden İstanbul'u motosikletle geziyoruz. Arabayla bir yere gidip gelmek İstanbul'da artık gerçekten çok zor. Hangi saatte, hangi günde olursa olsun hem trafik hem otopark sorunu ciddi derecede önemli bizim için. O yüzden motosiklet her zaman olduğu gibi çok büyük kolaylık, çok büyük rahatlık sağlıyor bize. Evet, bakın burada 3,5 dereceye kadar düştü. Ekranda da yolda gizli buzlanma olabilir diye bir uyarı geldi. Ben de bunu ilk defa görüyorum açıkçası. Dediğim gibi motosikleti yeni yeni kullanmaya başladığım için farklı farklı özellikleriyle karşılaşıyorum. Evet, bu arabada park yeri arıyor tabii ki. Bir yer buldu. Tebrikler. Biz park yeri aramıyoruz. Biz gezmeye devam ediyoruz. Burada ciddi derecede sis de çökmüş. Görüş iyice kısıtlanıyor. Yolun ortasında dörtlüyü yakıp durmuş. Yani dörtlüyü yakınca her yerde durabiliyor olmuyoruz. Tek şeritli bir yolu böyle dörtlü yakıp kapatmak doğru değil. Ha tabii bilmiyorum, aracı bozulmuş, başka bir sorunla karşılaşmış da olabilir ama neyse, yolumuza devam edelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sol tarafta acayip sis var. Boğaz hiç gözükmüyor. Deniz tamamen kapanmış. Buralar hem yokuşlu hem virajlı ve gördüğünüz gibi ıpıslak. Gece 0 derecenin altına düşmedi hava diye biliyorum ama yine de çok temkinli olmakta fayda var. Evet, Beykoz Paşabahçe'den geçiyoruz şimdi de. Bakar mısınız? Yani boğazın içi değil artık yolda da sisten önümüzü göremiyoruz neredeyse. Evet, Beykoz sahile de böylece gelmiş bulunuyoruz. Yavaş yavaş rotamızın sonlarına geldik. Evet, Beykoz Belediyesi'nin önünden geçiyoruz. İleride yine çok güzel bir bina var. Orayı göstermek istiyorum size. Oradan sonra da yavaş yavaş artık rotamız tamamlanıyor olacak. Nasıl ama boğaz manzarası? <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor. Bakın burada Yalı Kütüphanesi var. Bunu göstermek istemiştim. Burası da denize karşı oturup çalışabileceğiniz yerlerden biri. Giriş için üyelik gerekiyor mu ya da sadece öğrenciler mi girebiliyor tam bilmiyorum açıkçası. Ama çok kıymetli, çok güzel yerlerden biri. Halka açık bir şekilde böyle bir yerin olması bence çok değerli. Evet, yavaş yavaş görüyorsunuz ters yöne geçtik, dönüşe başladık. Yani şu an şahane bir manzara var karşımda. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama Gerçekten çok güzel. Sabahın sisi şu ağaç dallarıyla birleşince müthiş bir görüntü oluşturuyor. Evet, az evvelki kavşaktan devam etseydik dediğim gibi Anadolu Kavağı'na, Anadolu Feneri'ne doğru ilerleyebiliyorsunuz. Şimdi ben geride kalan bölümdeki parka doğru gideceğim. Şöyle bir oturalım, kapanışı da orada yapalım istiyorum.
Evet, motorumuzu park ettik. Deniz kenarına geldik, sahil parkına. Tabii çok güneş var, o yüzden güneş gözlüğüyle anlatacağım. Bakın şöyle deniz arkamda. Sisli, puslu ama her zaman olduğu gibi çok keyifli. Çok temiz bir havası var şu anda buranın. Bugün İstanbul Anadolu yakasında, Anadolu yakasının Boğaz şeridinde sürüş yaptık. Açılışta da bahsettiğim gibi hem deniz manzarasıyla, hem tarihle, hem mimariyle dolu bir rota oldu. Tabii ki benim bildiğim, anlattığım kadarından çok daha fazlası var. Eminim aranızda burasıyla ilgili söyleyecek çok fazla şeyi olan insanlar da vardır. Ama ben bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla sizlerle paylaşmak istedim. Burası da aslında rotanın sonunda bulunuyor. Fakat birçok yerde bu şekilde deniz kenarında parklar var. Gelip oturup dinlenebilirsiniz ya da yol üzerinde bahsettiğim sosyal tesislerde oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Dediğim gibi evet, belki çok fazla viraj yapmıyorsunuz, motosikleti yatırıp kaldırmıyorsunuz ama yine de manzarasıyla, ortamıyla, böyle atmosferiyle insanı gerçekten büyüleyen ve böyle gezdiğine, değdiğini hissettiren bir rota. Ben de fırsat buldukça gelip manzara eşliğinde sürüş yapmayı ve sonrasında gelip oturup bir şeyler yiyip içebilmeyi çok seviyorum. Şimdi ben bugün yanımda termosumla çayımı getirdim. Birkaç atıştırmalığım var. Oturacağım deniz manzarasına karşı şu kuş sesleri, martı sesleri eşliğinde çayımı içeceğim, atıştırmalıklarımı yiyeceğim. Aslında İstanbul'da sürekli koşuşturmacayla, sürekli trafikle meşgulüz ama bu şekilde yapabileceğimiz ufak kaçamaklar da var. Bence bunlardan da faydalanmak lazım. Çok zor bir şey değil. Motorunuzla, arabanızla, otobüsle, toplu taşımayla neyle olursa olsun buralara gelip böyle benim gibi ufak bir çayınızı, kahvenizi yanınıza alıp güzel bir şekilde dinlenebilir. İstanbul'un keyfini çıkarabilirsiniz. Çok büyük planlara, çok büyük organizasyonlara gerek yok. Böyle ufak etkinliklerle de insan gerçekten keyif alabiliyor. Şimdi müsaadenizle ben oturacağım, biraz çayımı içeceğim, biraz deniz manzarasını izleyeceğim ve bu videoyu da yavaş yavaş sonlandırmış olacağız. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abi Gelmiyoruz serisinin diğer bölümleri için ekranın sağ üst köşesine bağlantıyı bırakıyorum. Oradan İstanbul içinde yaptığımız diğer rotaları, diğer manzaralı rotaları, virajlı yolları izleyebilirsiniz. Kanala abone olmanız, yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz biliyorsunuz ki benim için çok büyük bir destek. O yüzden şimdiden size teşekkür ediyorum ve yavaş yavaş artık videoyu kapatalım. Herkese iyi sürüşler, iyi günler.